Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün CapCut nasıl kullanılır videosu çekeceğim. Hemen başlayalım. Buradan CapCut yazıyorsunuz. Direkt çıkıyor zaten. Buradan şu ilk çıkan hepsi bir arada video düzenleyici CapCut çıkıyor. Sonra burada yani şey oluşturabiliyorsunuz. Yani ne diyeyim, oturum açabiliyorsunuz. Buradan stüdyo kurabiliyorsunuz. Sonra buraya gelince siyah tuvala tıklıyorsunuz. Sonra burada mesela proje diyelim. Burada mesela şuraya tıklayıp videolarınız çıkıyor. Mesela ben önceden yapmışım. Sonra burada çıkıyor video. Videoyu şuraya ekliyoruz. Sonra buraya ekledik mi? Mesela stok videolar diyelim. Mesela şunu ekleyeceksiniz diyelim. Mesela şuraya kadar şöyle yapıyor. Mesela başlatalım ilk baştan videoyu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Böyle yapıyor. Bir daha başlatalım istiyorsanız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Böyle yapıyor.
Kanalıma hoş geldiniz.
Ses de veriyor arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş
Şöyle yapsak ses veriyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dıt diye ses geliyor arkadaşlar. Sonra mesela bunu buradan silebiliyorsunuz. Sese geldik mi? Mesela buradan ne seçelim? Kısa bir şey seçelim. Mesela 20 saniyelik böyle bir şey var. Mesela bunu koyunca mesela arkadaşlar buna dikkat etmeniz lazım. Neden? Çünkü burada telif hakkı yazıyor. Mesela burada böyle şarkı şey yapabiliyorsunuz.
Hepinize merhaba.
Sonra arkadaşlar burada şey çıkartmalar var böyle. Şey yapabiliyorsunuz. Mesela şunu şuraya ekleyip follow'u da buraya koyunca mesela böyle yapınca bunu da altına koyuyorsunuz. Ne oluyor? Burada telif hakkı riski yok diyor. Mesela başlatalım videoyu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Mesela daha uzun yapabiliyoruz bunu. Mesela böyle yapalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Böyle oluyor. Sonra delete, delete. Burada efektler var. Mesela burada bunu koydum diyelim. Mesela böyle karartıyor.
Kanalıma hoş geldiniz.
Mesela bunu iyi bir, yani Valorant'ta diyelim kill alınca koyabilirsiniz. Ya da şunu benim önerim. Mesela bunu böyle koyabilirsiniz. Sonra burada geçişler var. Böyle koyuyorsunuz falan. Filtreler var. Burada şey yapıyor falan. Böyle şey yapıyor. Ekranı mesela başlatalım.
Lan
Ekranı şey yapıyor. Sonra burada da kütüphane var. Bu da böyle bir şey. Yani bunu tam bilemiyorum. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hepiniz mutlu kalın.